Merhabalar arkadaşlar, bugün G T A Online'da sınırsız para hilesi yapımını göstereceğim. Bu kumarhane hilesinden çok daha kolay ve zahmetsiz. Şimdi ilk önce telefonu açıp internete giriyoruz. Ee, sonra buradan şeye giriyoruz, bir araba sitesine. Sonra buradan rastgele bir araba alıyoruz. Mesela şunu alalım. Bunu buraya getirelim. Evet. Şimdi gelmesini bekleyece- bekleyeceğiz. Ben ge- araba gelince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, arabamız geldi. Şimdi bu arabayı modifiyeciye götürmemiz gerek. Buradan modifiyeciye götüreceğiz. Bu arada arkadaşlar şey yapacağız şimdi. Arabayı biliyorsunuz modifiyeciye götürünce satma seçeneği var. On, onun şeyini değiştireceğiz, sayısını değiştireceğiz ve on milyon, on beş milyon, yüz milyon alabileceğiz. Öncelikle internetten araba almanız gerek. Burada araba çalarsanız sokaktan sayılmaz. Yani hata veriyor. İnternetten alma, almanız gerek. Sokaktan çalmamanız gerek yani. Herhangi bir fiyatı olabilir. Sadece bedava olanları almayın yani. Bunlar olabilir. yüz binlik, elli binlik arabalar. Motorda işe yarıyor mu bilmiyorum. Onu denemedim ama büyük ihtimal işe yarıyordur. Şimdi gidiyoruz. Ve modifiyeciye geldik. Modifiyeciye girmeden önce şey açıyoruz. Cheat Engine açıyoruz. Evet. Açtık. G T A beş diyoruz. Tamamdır. Bir de oyunun sesini kısacağım ben birazcık. Tamam. Şimdi arabayı hasar vermemiz gerek. Böyle arabayı çarpın bir yerlere. Çarp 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 arabayı. Tamam. Güzel. Şimdi girmemiz gerek. Evet, arabayı çarptık.
What miracle did you want me to perform?
Hasar verdik bayağı bir. Bu daha kısa ve kolay yani. Şimdi şu pair demeden önce sell diyoruz, tıklıyoruz, fiyatını öğreniyoruz. yetmiş bir bin yedi yüz altmışmış. Şimdi yine masa üstüne dönüyoruz. Ve buraya yetmiş bir bin yedi yüz altmış yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç tane sonuç bulacak.
Evet. yirmi sekiz tane sonuç buldu. Şimdi yapmamız gereken, oyuna yeniden dönüyoruz ve sell demiyoruz. Asla sell demememiz gerek. Repair diyoruz. Evet dedik. Şimdi buradan sell yerine tekrar geliyoruz modifiyecinin şeyden. yetmiş iki bin oldu. Şimdi e, yine masa üstüne dönüyoruz. Buraya yetmiş iki bin yazıyoruz. Evet. Şimdi bunları alıyoruz. Bu aktive yazan yere hepsini tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla. Hı. Şimdi Şimdi arkadaşlar bunları e, C T R L A yap yapıyoruz. Bir dakika. C T R L A ve iki kere tıklıyoruz. Şimdi buraya on milyon yazıyoruz. Evet. Şimdi oyuna dönüyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on milyon oldu. Şimdi buna sell'e tıklıyoruz ve confirm diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet ve o gördüğünüz gibi on milyonumuz geldi. Kumar hilesinden çok daha basit. Umarım size de işe yaramıştır arkadaşlar. Görüşmek üzere.